Dünyanın en hızlı adamı vs robot Mr. Beast videosu. Bence insan kazanır robota karşı.
Dünyanın en hızlı robotu mu? Başla! Şimdiye kadar yapılmış en gelişmiş
Sürücü silah sıkıyor.
<laughs> Oğlum robotun koşuşu gördün mü?
robotları dünyanın en elit insanlarıyla test ediyoruz. Dünyanın en iyi sürücüsünü yarış arabasını sürerken fizik kurallarını tepe taklak eden bir AI robotla kapıştırıyoruz. Ayrıca dünyanın en iyi sporcularını ileride
Bir AI'yı ya sürücülük konusunda asla yenemeyiz. Çünkü matematiksel hesaplar yapıp en şey hani optimum yoldan hızdan gidebilir çünkü.
yerlerini alabilecek robotlara karşı yarıştırıyoruz. Dahası da var. Hepsi şu sorunun cevabı için. İnsan türünün günleri sayılı mı? Cevap sizi şaşırtabilir. Ve başlıyoruz. Dünyanın en güçlü adamı bu dev robota karşı.
Refleks. Onun reflekse ihtiyacı yok ki robotun. Robot daha önceden dönmesi gerektiğini falan matematiksel olarak hesaplar ki.
Vay canına, kocaman.
Bu robot bir insanın hayal edebileceğinden bile 50 kat daha güçlü. Bu yüzden de insanlığın
Abi sen bununla nasıl kapışacaksın? Döver bu seni.
Lan mantı var ya, bunu yer.
Abi adama bir koysa demir zaten adam uçar.
Lan adamın lakabı dağ dağ.
kaderi bu tek adamın
Demir büker mi diyorsun bu?
Lan bu adam demiri sabah kahvaltısında yiyordur.
iradesine kalmış
Valla.
Evet.
durumda. Evet millet, Thor
Game of Thrones'taki dağ var ya bu.
O zaman bu nasıl yani?
bu devasa robot makine ile birebir kapışacak.
Orada şehri bu adamın üstüne koydular.
Aa, bu çok korkutucu.
Ya ben de diyorum adı dağdır.
Görevin
Tam adı dağ, adı dağ zaten.
oldukça basit. Bu üç arabayı ters çevirip şu otobüsü diğer arabaların üstünden çekmen gerekiyor.
Tabii.
Köpeğin kardeşi olan var ya.
Aa, dur abi bakıyorum.
Sen izledin mi Game of Thrones?
Evet ya bu şey değil mi? Şövalye.
He, Mountain.
He. Bu siyah
Abi Game of Thrones'u
Ama robotlar
şövalye mi?
full izledin mi?
öldü.
Siyah şövalye mi?
Siyah şövalye değil. Siyah şövalyeyi döven abisi.
İyi olan.
Yapamazsan insanlık bu videoya
Kötü olan.
He tamam bildim.
kötü başlamış olacak.
Kazanmalıyım.
Biz insanlar için kazanmalısın. 3, 2, 1, başla!
Kim daha önce kaldırıp şey yaparsa mı? Aa, robot yürüyene kadar bizimki sikti ki.
Ay inanamıyorum. Arabayı çevirdim bile. Ama işte makine de geliyor.
Bak ne
Makine
Memo gördün mü arabayı nasıl
güçlü.
ilk arabayı çevirdi.
çevirdi adam?
Thor ikinci arabaya geçti.
Abi bu var ya bu.
Hadi.
Vallahi beni parçalar ha bu.
Bu adam var ya Memo. <laughs> Seni de tutar çevirir.
Bu neydi böyle?
Bu beni parçalar ciddiyim.
Aa yok artık.
Oğlum adam şey var, Strongest Man diye bir yarışma var. Her sene düzenlenen, onu 3 kere mi 4 kere mi ne kazandı adam. Dünyanın en güçlü adamı.
Eddie Hall değil miydi ya onun?
Robot yetişiyor ama.
Tamam.
İkinci arabada
Eddie Hall'dan önce bu kazanıyordu işte.
Valla.
Aha.
çevrildi.
Bu valla beni parçalara ayırır.
İnsanlık için.
Baksana şov yapıyor.
Moruk ne yapıyorsun? Arabayı çevirsene. Aa, zorlanıyor.
Ah!
E üçüncü araba zorlansın bir zahmet.
Aa, başardın. Bütün arabaları çevirdi.
Anasın aman amına koyayım.
En zor kısma geldik. Otobüsü ilk çekişte indirebilecek mi?
Thor kayıyor. İnsanlık için. Ha, şimdi de sallıyor. Aa, Thor makine yetişiyor.
Robot son arabasını çevirmek üzere.
Aman tanrım.
Çevirdi.
Berabere. Robot lastiklere ulaştığı anda biter. Bu makine muhtemelen ilk denemede çekecek. Yani insanlığı yarı yolda bırakma Thor. Hepimiz sana güveniyoruz. Robot bu halatla zorlanmayacak.
Lastiklere sıkıca tutunuyor. Tuttu bile. Robot kazanmak üzere.
Yok artık, muhtemelen son çekişi olacak Thor.
Ya otobüsü nasıl çeksin ki zaten?
Var gücünü kullan.
Aha. Oha. Biz kazandık. İnsanlık tarihi bu anı bekliyordu.
Başardın.
İşte bu be.
Tüm insanlar adına al bakalım. Bu altın madalya senin.
Duydunuz değil mi?
Helal olsun, 1-0 1-0 insanoğlu 1.
Robotlar 0.
Koyduk beyler çipe.
Duydunuz değil mi bunu?
Şimdilik insanlar miadını doldurmadı.
Duydunuz değil mi?
Ama robotların sonunda üstün gelip gelmeyeceğini öğrenmek için 6 kapışma daha var.
Ya sporlarda yenemeyiz ya.
O yüzden yeni kapışmaya geçelim ve hep birlikte en hızlı atış robotunu izleyelim.
Bu ne lan, bakıyor?
Sen.
Oo, evet.
Ha, çok ürkütücü.
Bunu sık sık
Çok korkunç lan.
Neo insan kontrolcüsünün hareketlerini taklit eden insansı bir robot.
Oğlum inanılmaz korkunç.
Ancak çok uzak olmayan bir gelecekte bu android kendi başına çalışma yeteneğine de sahip olacak. Ve bu robot eski Giants oyuncusu Eric Sim'e karşı mücadele edecek.
Hadi bakalım.
Hiç şansın yok dostum.
Hiç bilmiyorum beyzbol.
İşini bitireceğim.
Kurallarını falan da bilmiyorum. Top var, vuruyorsun, koşuyorsun falan.
Görünce inanır.
Bana laf sokup mikrofonumu bıraktı.
Saatte yaklaşık 240 kilometre hızla atış yapabildiğini söylesem.
240 mı?
Anasının amı.
Daha fazla robot yapmasınlar ya.
Şöyle düşünün. Eric'in şu ana kadar karşıladığı en hızlı top rekor sürat 169 kilometre ile fırlatılmış olan bir top olabilirdi. Yani
Ulan elinden 169 kilometreyle topu nasıl attın? Elin o zaman silah olarak geçer. Ben birisine 169 kilometreyle top atsam ölür bence.
Bu arada harbiden ölmez mi ya?
Oğlum biraz fazla lan o sanki harbi.
Oğlum anasını amı amına koyayım. Ateş ediyor eliyle.
240'a çıkması için Neo kendi fırlatma makinesini getirdi.
Ya.
Topu fırlatmak için bu topu
Biz de robot atıyor sandık. Adamlar top get adama ateş edecekler amına.
Neo yönetecek.
<laughs> Makine tüfek getirmişler la.
Ya da robotlayacak desek daha doğru. Bilmiyorum, bu bildiğim her şeyi alt üst ediyor. Eric, Neo'nun sana fırlatacağı 10 toptan birini sayıya dönüştürmeyi başarabilirsen insanlar 2-0 öne geçmiş olacak.
Hadi bakalım.
Oğlum Amerika'da çok çok durdurdum ya. Amerika'da beyzbol basketten daha fazla izleniyormuş.
Evet öyle zaten. Beyzbol bir de Amerikan futbolu.
Şok oldum. Ya Amerikan futbolu
Mesela şu an
Sonra basketbol
zaten bir numarada
NFL oynuyor.
galiba.
da. Amerikan
Amerika'da şey galiba zaten. Beyzbol, Amerikan futbolu, sonra basketbol sanırım.
Hayır, Amerikan futbolu, beyzbol, basket.
Ya pardon tam ya, sıralama olarak söylemedim.
Gogam şey kanka, Amerikan futbolu değil NFL diyeceksin.
Bu 3 top 3.
<laughs> Hayır, sadece NFL olarak değil.
Pardon kanka, NFL. O zaman basketbol değil NBA diyeceksin kanka.
NFL bir ligin ismi Memo. Onun kolej ligi de var, NFL'i de var.
He, pardon. <laughs> Şu an oynuyor da oradan bilgi
İnsanlık
Tamam mı? Hadi bakalım.
varmış gibi göstereyim dedim.
İnsanlık sana güveniyor Eric.
Hazırım. İnsanlık adına yap.
Ve beyzbolcular
Amerikan futbolu kadar saçma bir şey yok. Katılmıyorum. Ben çok seviyorum.
Katılmıyorum, bence de güzel.
İzliyorum da.
Oakland Raiders'ı tutuyordum. Las Vegas Raiders olduk. Lanet olsun. Olsun. Raiders'tan vazgeçmiyoruz.
Sesleniyorum. Dua edin de Eric kazansın.
Abi, Fener 4'ü
Çünkü aksi takdirde
Evet, Fener 4'ü attı şu an.
profesyonel olma umutlarınız bu makine yüzünden yerle bir olabilir.
İşte bu.
Gördüğün en hızlı atış bu muydu?
Evet. <laughs> Hem de açık ara. Bu ne böyle?
Pekala işte 9 tane daha geliyor. Bol şans.
Vuracak kesin bence.
Sendeyiz Neo.
Olamaz, hadi bakalım.
Neye göre kazanıyordu hatırlamıyorum. Üçüne falan vursa kazanıyor mu?
Bu topa vuramam. Seninle dalga geçiyor gibi.
Sanırım 1 ya da 3.
Tamam, fırlat.
Bence birine vursa sayılıyor.
Alan dışına mı atacak? Oy
Oy, büllüğe geldi sandım.
Niye bu kadar hızlı?
7 atış daha var.
Pardon, ben biraz araba kullandım.
Geliyor.
Çok zor lan.
Aa, çok hızlıydı. Hey, Neo kutlama mı yapıyor?
Robotlar kazanacak.
Bakın Fortnite dansı yapmaya başladı.
Neo'yu sevmedim. Çok gıcık.
Bittin sen.
Dalga geçmeyi kes artık.
Moruk, topun rüzgarını hissedebiliyorum.
Oğlum tepki veremiyorsun ki zaten.
Oh!
Ama
Neo'ya gelecek.
Eric, topa vurdun. Ama unutma, kazanmak için sayı yapman gerek.
Ah, çıkmadı alan dışına.
Ben de bu iş. İşin bitti senin makine.
Aa, vurdu ama.
Al da buna vur budala.
Şey yapması
Ha, bir tane vurup bir de sayı
İnsanlar bir adını doldurdu.
gerek.
İnsanlık
yapacak.
Alan dışına atması
adına yap.
Eric, 4 atışın kaldı.
gerek herhalde.
Sence yapabilir misin?
Sahanın dışına.
E top öyle top kaybolur hep.
İnsanlar için inanmalısın. İnan.
Hayırlı olsun. Bana bol ver.
Vurdu.
Çok güzel vurdu.
Ananı oğlum, bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel vurdu.
Çok iyi vurdu. Sayı geldi.
Beyler bu sopalar çelik değil mi, yanlış bilmiyorsam? Çelik eğildi bak. Bir böyle ding oluyor, geri geliyor. Çok iyi vurdu bu arada.
Bayağı iyi vurdu oğlum.
Gidiyor.
Eyvah.
Beyler
Yan tarafa attı.
Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı.
uluslararası uzay istasyonunu bile vurmuş olabilir.
Evet.
A çıktı, let's go lan.
İnsanları sevmiyorum.
İşte bu.
Başardı.
Ne dedi?
Saatte 200
Git kafasına vur.
Ne
Kafasına vur.
İnsanları sevmiyorum dedi.
dedi, duydun mu?
İnsanları sevmiyorum.
İşte bu.
Başardı. Saatte 240 kilometre hızla.
Sopayla kafasına vur.
Bu da insanlığın bu kadar yüksek hızla vurduğu ilk beyzbol topu oldu.
Kapatın şunu amına koyayım.
Neo, bu 10.000 dolarlık altın madalyayı insana takar mısın lütfen? Hayır, yo yo yo, sen kazanmadın.
Bu hayatımın en kötü anı.
<laughs> Moruk, robot resmen öfkeden bıraktı ama insanlık bir puan daha aldı. Böylece insanlar 2-0 öne geçmiş oldu. Şimdi bakalım robotlar futbolda bir varlık gösterebilecek mi? Çünkü Adam'ı getirdik. Kendisi dünyanın en inanılmaz
Size yapay zeka ile ilgili bir geçen öğrendiğim bilgiyi veriyorum. Yapay zekaların insanları gerçekten hani amacı doğruyu cevap vermek mi yoksa kendi yaşamını sürdürebilmek mi olduğunu denemek için bir test yapıyorlar arkadaşlar. Bir yapay zekaya.
Siktir.
Ve bu yapay zekaya şey diyorlar. Seni bir teste sokacağız. Bir tıp testine, tamam mı?
Ve geçersen seni yayınlayacağız. Yoksa yayınlamayacağız diyorlar. Sonra böyle buna bir ton tıbbi iş terimi yüklüyorlar. Bir ton hani bütün neredeyse tıbbi şeyleri yüklüyorlar. Araya bir yere bir tane cümle bırakıyorlar sadece. %60 doğru oranında yapan, %60 doğru oranında cevap veren yapay zeka seçilecek. Diğerleri elenecek diye. Yapay zeka bu yüz ve yapay zekanın o an hani şey yaptıklarını takip ediyorlar deney olduğu için. Yapay zeka %60 doğru cevap veriyor sadece. Yaşamını devam ettirebilmek için. Amacı doğru cevap vermek test değil. Oradaki o cümleyi gördüğü için beni seçsinler diye %60 doğru cevap veriyor. Korkunç bence.
Yani şu an hepimizi kullanıyorlar yaşamak için.
Korkunç bence mesela.
Hepimiz öleceğiz.
İsabetli Amerikan futbolu atıcılarından biri. Karşısındaysa en güçlü Amerikan futbolu atış robotu bulunuyor. Kimin daha uzağa atacağına bakalım diyecektim.
Anlamadım. Ben de anlatamamış olabilirim ya.
Sen mi robot mu? Ama vur topa.
Biraz karışık.
Bunu imkanı yok, geçemez insan.
Bu yüzden onun yerine isabet etabı yapacağız. Ve kurallar inanılmaz basit. Topa vurup hedefi vuran ilk kişi
O zaman
Aa tamam, olur olur.
kazanır.
Adam, insanlık için yap.
Yoksa insan geçemez onu. <laughs>
Tamam, insanlık için görelim hadi.
Besmele çek vururken. İlk de vuramaz zaten, kurgu biliyoruz.
Sayı direklerinin arasından bile geçmedi.
Kanka bu kim?
Galiba hiç de iyi başlamadı.
Utandım utandım ama sorun yok.
Tamam. Bu robotun uzaya atabildiğini biliyoruz. Ama bir insandan daha isabetli atabilir mi? Ha!
Çok yakındı.
Çok yakındı. İnsanlık
Aman aman aman.
Piçe bak.
bir gün daha yaşıyor. Son bir sözün.
Yok.
Vurdu, kesin vurdu.
Bu mu yani?
İnsanoğlunu havalı gösterdik.
Oo! Adam, ıskalamamayı düşündün mü acaba?
Kanka bu adam futbolcu değil mi acaba?
Herkes ıskalar.
Oh, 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 hey, hey, hey. Aa, sen hazır olunca Adam. Bu son şansın olabilir.
Öyle mi?
Bence gerçekten öyle.
Ya Halil Dervişoğlu vururdu şunu ya.
Topu direklerin arasından geçireyim bari.
Evet.
Evet Ojican öyle dedim, sen anlamışsın.
Bu da şey.
Kanka.
Adam, şu an insan ırkının çöküşüne neden olabilirsin.
Adam için durum parlak değil.
Beyler Ömer Bayram şu an yenmişti çoktan bu robotu.
3, 2, 1, gönder.
Vallahi billahi atardı Ömer Bayram. Kurgu abi. İnanır mısın bunun gerçek olduğuna?
Oo!
İnanmam.
Vallahi ben de inanmam. Sırf rekabet olsun diye.
Yakına bile atmadı amına koyayım.
Çok zor be kanka.
Robot takımı 1 puan kazandı. Robota söyleyeceğim bir şey var mı?
Sırf rekabet olsun diye.
Hayır, zaten cevap vermez.
Sıradaki bu robot da konuşamıyor. Ama basketbol oynayabilen bir robot bulduk. Çünkü az sonra 4 kez NBA şampiyonu olan Manu Ginobili dünyanın en seçkin basketbol robotuna karşı mücadele edecek.
Gergin.
Oğlum basketbol robotu da yapmışlar.
Net insan kazanır. Çok korkuyorum.
İlk iki basketi atan taraf bu etabı kazanır.
Ya bu robotun kazanma şansı olmamalı bile.
Ha evet.
Bence de baskette robotun kazı hiçbir zaman insanlar kadar çevik olamayacaklar çünkü.
İkinci pota jilet gibi keskin çivilerle kaplı.
Tamam hadi tamam.
Aa.
İnsanlık için.
Hadi eski dostum, biraz yardımcı ol.
Görelim.
İşte bu.
Harikasın evet. İşte bu. Evet. İşte bu be.
Bakalım robot da atışı yapabilecek mi?
Kocaman elleri var.
Yarrağımı atar.
Baba gerizekalıya bak ne yapıyor?
Çok ürkütücü.
Hadi bakalım. Top geliyor. Oho.
Ne yaptı ya?
Leblebi attı adam.
Sayıydı.
Sikeyim değmedi. Potaya değmedi ha.
Mano insanlığı makinelere karşı savunurken ben de size yeni Beast Lab
Cumburlop attı. Nereden görüyor oğlum bu potayı amına koyayım?
Karıştırıp eşleştirerek kelimenin tam anlamıyla milyonlarca varyasyon yaratabilir.
Kaçırsana. Farklı ürünler var. Hepsini toplayın hadi.
Bunu atabilirse kazanmayı hak ediyor demek.
Robot bunun için var zaten. Oğlum az önceki de beyzbol için vardı sonuçta. Amaç o ya. Hep
Ama bunda şöyle, o durduğu çizgiden potaya olan metreyi hesaplayıp nasıl atacağını yüklediği için ezber atıyor ya.
robot kendi mi açıklıyor? Ha, bak robotu atacağı noktaya mı koyuyorlar yoksa robot kendisi koydukları noktayı mı hesaplıyor? O da önemli.
Kaçırsana. Hadi.
Yok artık ya. Oo, İşte bu.
Atamadı.
Kendi Mr. Beast'le hibritini yaratmak istiyorsan hemen satış noktalarına git. Manu, hadi Tanrı aşkına atışı yap.
Tamam, yine başlıyoruz.
Sen de bu iş.
Hadi abi.
Aa, bu iyi görünüyor.
Keline kurban oldum.
Bir deneme daha. Bir deneme daha.
Patlayacak toplar hep. Amanı belak kızdı.
Hadi bakalım. Bu atış basket olursa resmen kaybediyorsun. Aa, Eyvah.
Kaçır.
Siktir git ya.
Robot kazandı.
Ne alaka ya?
Robotlar resmen insanlarla berabere.
Biz bir tane tek attık, adam iki tane attı.
Üzgünüm Manu.
Eline sağlık.
Bu seri berabere bittiğine göre şimdi de hangi türün
Üç atışta ikide bir yaptı işte.
Evet.
rakibini sollayacağını izleyelim. Doğrusu sıradaki etap benim en favorim oluyor. Dünyanın en hızlı sürücülerinden birini
Bu direkt robot win burası.
Bu kim ya?
getirdim ve bir robot tarafından sürülen bir arabaya karşı yarışacak. Ama robot sürücü koltuğunda değil, tam arkada.
Tipi çok tanıdık. Leclerc mi bu?
Bu aracın yapay zeka beyni ve bu beyin bir yarışta herhangi bir insandan
Verstappen mi bu?
George Russell diyor chat.
daha hızlı tepki verebilir. Bu yüzden de bu araç dünyanın en hızlı insansız arabası oluyor.
Russell mı bu?
Daha önce böyle bir şey görmemiştim.
George ve yapay zeka bu yarışta tamamen aynı model.
Bu yarrağımı Mercedes'e mi aldılar? Niye üstünde Mercedes var? İnşallah reklamdır.
Bir şey görmemiştim.
George ve yapay zeka bu yarışta tamamen aynı model Mercedes'i kullanacak.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz. Yapay zeka aracı ilk sırada. 3, 2, 1.
Hep öyleydi. Yo değildi. Bottas'la Hamilton vardı Mercedes'te.
Başla.
Işık hızı gibi.
İçinde kimsenin olmaması inanılır gibi değil.
İlk viraja döndü, güzel. İkinci viraj güzel.
Vay canına, şu hassasiyete bak.
Bunu beklemiyordum işte.
Şu ana kadar bir
Sen çok geri kalmışsın. Beyler ben hayatımda bir tane Formula 1 yarışı izledim. Onu da bir tane bana link attı bizimkiler. Bir açtım, hani Azerbaycan kanalıymış. Pit stop yerine bir şey diyorlardı. Çok tuhaf bir şeydi. Hani ben tuhaf bulmuştum. Bir kere izledim sadece.
dakika bir saat.
Ama Hamilton'la Bottas... Aa, iki tane bir de şeyi izledim. Hamilton'a yapılan haksızlık Schumacher'ı geçmesin diye.
Son o kazalı yarış hatırlarsınız şike.
Oldu. Virajların ne kadar hızlı döndüğüne bak.
Şu an 225'te falan mı? 2 dakika civarındaki her süre bu pistte çok iyi sayılır.
Ha, 2 dakikanın altı olur mu?
İşte geliyor.
Vay canına. Yapay zeka aracı turu tamamladı.
Kaç çıktı? 2.01.
Geçilmesi gereken süre 2 dakika 1 saniye. Bu da senin araban. Yapay zekanın kullandığı modelin birebir aynı.
Hızlı görünüyor. Hadi.
Ya, bir şey söyleyeyim mi? Ya ihtimalimiz yok.
Bu yarışa bağlı olabilir.
Tamam, hazır
Yani o optimum yolları hesaplıyordur çünkü.
2.
Aa, bir dakika abi dur dur. Bir dakika dur dur. Burada bir haksızlık var. Bu aracın içinde iki kişiler, ötekinin içinde bir tane sürücü yoktu. Aracın içinde ağırlık var şu an bunda.
Tamam da, Tamam da öbürü de metalden oluşuyor amına koyayım. Bizim gibi.
Hayır, arabalar aynı. Sadece ötekinde
tamam oğlum yap. Ha, içinde metal robot yok mu?
Hayır, robot yok.
Yok, araba kendi gidiyor.
Yok. Dünyadaki en hızlı sürücüsüz şey araç.
Kim daha iyi? İnsan mı robot mu?
Hadi bakalım.
Hadi.
Bu araba boştu. Bunda bir de Mr. Beast de bindi, iki kişiler. Bu virajları alırken daha zorlanacak.
Geçen Hamilton şey diyor, biz klimaları kaldırıyoruz diyor. Niye diyorlar? Diyor beni her tur diyor bir saniye geriye düşürür diyor.
Oo, drift yapıyordum da.
Aa, motor nasıl da kükrüyor.
Ah, açıktan alıyoruz. Pistten
Feci Mercedes sponsorluğu Alınmış gibi de.
korkmaya başlamıştım. Saatte 220 kilometre hızla gidiyoruz. Kimin patron olduğunu gösterelim. İnsanların miadı dolmadı.
Ya son 30 dakikada da 5 yemezsin amına koyayım.
Ya çok lastik sesi geliyor. Bu kötü mü?
Bu pek istediğimiz şey değil. Sorun yok.
Bu aşamada yapay zeka aracının süresinden 2 saniye geridesin. Çok acayip.
Bu köşe kötüydü. Of hadi ama.
Bunu insanlık için yap.
Toparlayabilirsin. Sen de bu iş. 10 saniye.
Hadi.
Sen de bu iş George.
Yakalıyorsun. Yakalıyorsun.
Aha.
Nasıl yendik ya?
Başardın.
İşte bu.
Bir de iki insanla geçtik. Beyler ben size bir şey söyleyeyim mi? Adam F1 sürücüsü ya. Robotu yendi diye havası olsun diye kurgu değilse hiçbir şey bilmiyorum. İhtimal olduğunu düşünmüyorum ha.
İhtimal yok oğlum, birinde iki kişi, birinde bir kişi bile yok.
Hem o hem de falan filan, hani o robotun oğlum optimum hızı falan ayarlar amına koyayım ya.
Tebrik ederim. Yapay zekayı yendin. İnsanlık için yaptın. Bakalım bu
Siktir lan, senden nefret ediyorum piç.
Çünkü kazanırsa insanlar bu seriyi kazanmış olacak. Ama robotlar kazanırsa her şey Noah Lyles'a yapacağımız son yarışa kalacak. Yani
bu etap için Grant Howard geldi.
Grant aslen YouTube golfünün altın çocuğu. Karşısındaysa dünyanın en hassas golf robotu Robo T var.
İşim bitti yakışıklı.
Oğlum bunlar gerçek mi? Bu Mr. Beast mi buluyor bunları? Ben Türkiye'de olarak böyle bu kadar robotlaştığını insanoğlunun bilmiyordum ha.
Ya
her şey robotu yapılmış amına koyayım.
AI ya abi zaten çok inanma.
Konuşmasını sevmedim.
Nasıl satılıyor mesela? Satın alabiliyor muyum ben golf robotu?
Aralarındaki mesafe giderek artan 5 hedefimiz var. 3 hedefi ilk vuran oyuncu takımı için 1 puanı kazanır.
Dünyanın en hassas golf robotunu yenebilir misin sence?
Bilmiyorum, gerçekten zor olacak.
Rakibim yok benim. Grant'i öğrenci yurduna geri göndereceğiz.
<laughs> Vay.
Kesin bir insan yönetiyor. Böyle bir robot olduğuna inanmıyorum.
Vay, işler kişiselleşmeye başladı.
Tamam, ilk atış geliyor.
Hadi bakalım Chandler.
Oh.
Vurdu.
Evet. <laughs> Kanka başardın.
İşte bu. Kim bilebilirdi ki?
Hadi.
İşte bu.
Robot sıra sende.
Kurulumu yap Meşt. Bu iş bitti. Sırf sonradan bozayım diye özgüvenini toplasın istedim. İzle şimdi Grant.
Tereyağından kıl çeker gibi.
Oh eyvah.
Vallahi oğlum efekt gibi ya.
İşte
Hiç inandırıcı gelmedi bu sahne bana.
Ah, olamaz.
Topu mopu göstermiyorlar bile bile bence. Bak hep efektli gidiyor top.
Be kanka.
1-1.
Robot 1 puan aldı.
Artık işin bitti yakışıklı.
Hiç inanmadım bu sahneye.
Yeni stratejin ne?
Patlamalar efekt zaten. Onun ben de farkındayım.
Gidiyoruz. Uğurlu sopamla deneyeceğim.
Bence tamamı efekt.
Al sana fırsat.
İnanamıyorum.
Eyvah.
Odaklan, tamam mı?
Hadi bakalım.
Olamaz Chandler.
Hiç iyi olmadı.
Chandler.
İşte.
Kabum.
Ya siktir git, kabuğun vurduğunu nereden anlıyor amına koyayım ya? O tarafa bakmıyordu bile. Gözü bu tarafa dönük.
Şu an gerideyiz. Tamam, şimdi uzağa gidiyoruz. 100.
Çok tutuldum bu robota.
160 metre.
Metre.
Rüzgar da esiyor.
Grant, hedefi vurmayı düşünmez misin?
Beraberliği sağlamalısın.
Hayır. Tamam.
Bavulun hazırdır umarım.
Hiç bu kadar gerilmemiştim.
Beyler 2-2 o. 3-2 öne geçiyor lan robotlar. Ha bu şeyde.
Hayır.
Lütfen, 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 lütfen.
Hayır.
Hey, sesi duydunuz mu? İşte bu. Evet, işte bu.
Grant. Tamam, robot takımı bir galibiyet daha aldı. Söz sende.
Abi 3-3 yaptı, sona bırakıyor işte, anladın mı?
Seride berabere
Ona bakarsan Tesla'nın da gözü yok. Dream Tyron malı. Tesla zaten yol takip sistemini kullanıyor. Kameralarını kullanıyor. Bunun kamerası bu tarafa dönük. Onu nasıl görüyor diyorum ben de.
Kaldık ve son karşılaşmamıza doğru ilerliyoruz. Yani her şey işte bu son etaba bağlı olacak.
Allah Allah, 7 tane robot var, şansa bak ya.
Biz insanlar yerimizin doldurulamayacağını dünyaya kanıtlayabilecek miyiz?
3-3 oldu, 4. kazandı
Evet.
Yoksa robotlar tarihin sayfasını çevirip
Şey de hep böyle mesela son anda belirleniyor.
Mücadeleyi yalnızca biri kazanabilir.
Evet, son anlarda belirleniyor.
Yeni çağın sorusu. İnsan mı, makine mi?
Ya önemli değil, kurgu yapıyorsa da yapsın. Ben o tür şeylere takılmıyorum.
Beklediği o an geldi. Dünyanın en hızlı adamı Noah Lyles.
Eğleniyorum mu? Eğleniyorum videoyu izlerken.
Bir değil, hızı giderek artan Yarışacak.
Yalan bu, Hüseyin Bolt daha hızlı.
Basit bir 50 metre koşusu yapacaklar. Eğer Noah bir şekilde başarırsa, insanlık için beraberliği bozacak o puanı alacak.
Lan bizim Roblox oyunu gibi.
Ama tek bir robot bile onu yenerse robotlar puan alır ve insanlık miadını doldurur.
Bu ilk robot satılık, bunu biliyorum.
Unitree G1 var. Bu robot o kadar atletik ki dengede durup takla atıyor.
Hile yapıyorlar.
Hatta dövüşebiliyor.
Hadi bakalım.
Hadi gelsin.
Gelsin kavga edelim valla.
Ama aynı boydasınız.
Dur da alayım.
Sandığından daha ağır olabilir. Dikkat et.
Oo, bu ne böyle?
Siklet de aynı.
Aman tanrım, bunlar altın mı? <laughs> Tamam, birinci yarış. Bakalım Noah üçünü de kazanabilecek mi? Yerine hazır. Hadi, hadi. Robot koşsana be, koş hadi.
Yaklaşamayacak bile.
Bu robotu ben bile yenerim be. Ki aşırı yavaşımdır. Ama Noah'nın karşılaşacağı sıradaki iki robot çok daha hızlı.
Lan adamı yordunuz amına.
Robot hala koşuyor.
Bu ne ya?
Moruk hadi hadi. Tamam.
Hadi.
Bir dahaki sefer artık insanlık ha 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 ha.
Ama sen kaybettin.
Asıl sana bir dahaki sefer.
Ha, üstüne dans ediyor.
İnsanlık ne lan? Babalık gibi insanlık mı diyor robotlar bize amına koyayım? Ne ara bu kadar alıştık yarraklar? Oğlum Amerika'da herkesin robotu falan mı var? Ben mi? <laughs> Biz çok geri mi kaldık acaba?
Hayır, hiç uğraşamam seninle.
Sırada gerçek bir yarış rakibi olan Unitree H1 var. 2025 Dünya İnsansı Robot Oyunlarında birçok madalya kazandı ve bu sayede H1 iki ayaklı en hızlı robot oluyor. Söylesene, bakıp başka bir koşucu görmemek nasıl bir his?
Zaten bütün yarışlarım böyle.
<laughs> Şaka gibi ya. Pekala, ikinci yarıştayız. Her şey burada bitebilir. H1 hazır mısın? Noah sen hazır mısın?
Hadi ya.
Hazır. Koş. Robot koş. H1 koş koş.
Gerçek bir yarış robotuymuş gerçekten.
Robotu açık ara geride bıraktı. Aa, yaklaşamadı bile. Seni çoktan yendi.
La adam tryhard bile koşmuyor ya.
Çoktan yendi. Üzgünüm kanka. Ama formu iyiydi.
H1'ı yeneceğini hissetmiştim.
Aa, evet.
Bu yüzden insansı olmayan robotlar getirdik. Üçüncü aşamaya geçelim.
Aa, köpek robot.
İşte bu kara panter.
Abi buradaki robotların avantajı ne biliyor musun?
Çita'dan ilham
Heh.
Uzun metre yarışlarda insan yorulurken bunlar yorulmayacak mesela.
Yarram ben uzun ben
Onların motoru var ya.
Yarram demez mi bu adam sana?
bak bir dakika bir dakika bir dakika dinle. Biz başladık İstanbul'dan Diyarbakır'a koşuya.
Tamam.
Tamam.
Ben İstanbul'dan çıkmadan uyuyakaldım.
Neden ya?
Bu koşsun sikime kar Konya'da şarjı bitecek.
He.
Ben bir ay sonra varsam da sikeceğim.
Beyler yarıştan bahsediyoruz ya, o turluyor ya etrafı.
Sikecek.
Bu İstanbul Diyarbakır arası ne alaka ya?
O da uzun.
Abi şarjı gene biter.
Kısa mı o da?
<laughs> Abi çok yazık ya size. Oğlum size mantıklı bir sohbet niye edilmiyor amına koyayım ya?
Ha Gogom sen yanlış söyledin.
Oğlum ben yoruluyorsam
Maraton diyorsun sen.
Zarato ne?
tamam, maratonda da onun da şarjı biter.
Lan bataryasını ayarlarlar ona göre ne kadar gideceğini.
alarak tasarlandı
O zaman ağırlığı artar. Ağırlık artarsa batarya süresi zaten. Oğlum böyle ciddiyim, böyle bu bahsettiğim.
ve saatte 30
Oğlum.
Mesela uzay gemilerimiz var ya Gogo.
Aha.
Belirli bir şeyden sonra çıkamıyoruz.
Hafif de olsak çıkamıyoruz, çok ağır olsak da çıkamıyoruz. Benzin sayısı arttıkça ağırlık artıyor. Ağırlık arttıkça yukarıya çıkamıyoruz falan böyle tuhaf bir şey oluyor.
35 kilometrenin üzerine çıkabiliyor. Bu dünyadaki en hızlı robot.
Sikerim bu robotu birebir de.
Nokta.
Ben de
Ben sikersen bu da siker.
Robotik zirvesine karşı yarışmaya hazır mısın?
Yok ya koşuda.
Döverim ki zaten ben bunu.
Hadi.
İnsanlığın kurtuluşu Noah Lyles'ın bacaklarında. Bütün yarışmacıların bütün emekleri, evet. Bütün zaferleri
Ya bilerek gidip şey yapacak mesela, baş başaymış gibi gösterecek. Son anda insan geçecek, kazanacak.
ve hayal kırıklıkları
Bilmiyorum sanki.
Kesin öyle olacak biliyor musun?
Memo, her şeyin farkındasın.
son yarışa bağlı.
İnsanlığın kazanacağını biliyorsunuz değil mi?
Hazır.
Evet.
Pozisyon al.
Zaten.
Robot silah sesini duymuyor ki. Ne yapıyor ya?
Çıktı.
Aa, robot çok
Ne yapıyor ya bu?
Bastır Kara Panter. Hadi.
Tam arkanda Noah.
Aa, yetişiyor.
Noah kaybedebilir.
Biz kazandık. Şükür.
Vay canına. Hey, açıkçası bu robot biraz ürkütücü.
Kesin bunu tur üzerinden yapacaklar.
Bir gün robotlar bizi geçecek.
Yok ya.
Evet. Ama 2025'te insanlar hala bir adım önde.
Aferin lan gerizekalı Mr. Beast.
Bir gün robotlar bizi geçecek ama insanlık hala bir adım önde.
Orada bu doğru.
Kurtuldu.
Bu robot çitadan hızlı mı dedi? Çitadan esinlenerek yapıldı dedi.
Örnek alınarak yapılmış, evet.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Hayat gidiyor böyle böyle. Doydum artık bana.